Yavaş yavaş. Ördek mi lan o? Au! Aldık mı lan?
Oğlum burada ördeğin ne işi var? Ördek dediğin göl kenarında olur. Göl kenarın burası.
Ya boş konuşma lan. Hayret bir şey. Benim hayatım buralarda geçti yani. Avcumun içi gibi bilirim. Burası ördek yatağı.
Boş sıkıyorsun gene. Gerçi sen alışıksın boş sıkmaya.
Sen bana laf mı çarpıyorsun lan ha? Sana yazıklar olsun be Kuzey. Senin kardeşin şurada panda gibi olmuş, nesli tükenmeye yüz tutmuş. Senin ettiğin şu lafa bak şu anda.
Kardeşim sen niye üstüne alındın? Niye ciddiye aldın? Şaka yapıyorum ben ya. Bak pandalar için dünya ayaklandı. Gerekirse biz de senin için ayaklanırız. Seferler tükenmesin.
Sen geç dalganı. Bu öyle bir dert ki Allah kimsenin başına vermesin yani. Düşmanıma vermesin inşallah.
Amin amin. Ben sana güveniyorum oğlum. Sana güvenim tam. Adamsın sen. Şşş.
Oğlum bura bildiğin ördek yatağı. Bunlar nerede uyuyor mu, ne yapıyor?
Ördek mi lan o?
Nerede lan? Aldık mı lan? Ne, aldık mı?
Yok. Gene boş sıktın.
Oğlum bu tıkalı falan mı bu? Niye nasıl boş sıkıyorum ya? Tövbe tövbe ya. Yok oğlum böyle olmayacak ya. Biz ördeklerin peşinden gitmeyek. Onlar bize gelsin.
Nasıl olacak o?
Cahil ya. Düdüğüm var oğlum. Nerede o? Bak. Ördek düdüğü.
Bununla mı gelecek ördekler?
He. Normalde ağzımla ördek taklidi yapamıyorum. Sadece geyik yapabiliyorum.
Yap bakayım.
Geyik. Geyik yok.
Ben hayatımda bu kadar gerzek bir geyik görmedim.
Hassas, kıskanç. Ağzında hiçbir şey sesini çıkaramıyorsun. Allah yetenek vermiş işte.
Aha bu öten kesin abim.
Ne abisi kız? Ördek sesi bu.
E abim işte.
Nereden anladın Yıldız? Ötüşünden mi?
E ötüşünden. Aha avcı düdüğü bu. Avcılar hile için kullanır. E abim de hileyi sevdiğinden kesin abim.
Hmm. O zaman izleri takip edelim.
Hangi izi yenge? Aha at izi it izine karışmış ya.
İt izi derken Yıldız?
Aha kurtları diyorum. Ortalık kurt kaynıyor. En iyisi onları korkutalım, kaçmalarını sağlayalım.
Vallahi benim Seferim hiçbir şeyden korkmaz diyeceğim ama <laughs> maalesef her şeyden korkar.
Yenge, abim en çok kurttan korkar. Aha kurtun ulumasını duysun bir kilometre öteden bile kaçar.
Vallahi mi kız? <laughs> Bana bir sürü hikaye anlatıyor diyor. Yok kurtla karşılaşmış, göz göze gelmiş de kurt ondan korkmuş da gerisin geriye kaçmış da falan da pişman da.
Ee, kesin öyledir ha.
Ee, ne yapacağız şimdi? Kurt mu bulacağız?
Yok, kurt bulmayacağız. Aa, biz de onlar gibi taklit edeceğiz. Kurt gibi uluyacağız.
Anam.
Ne oldu kız?
<laughs> Yıldız, senin kurt bunamış herhalde. Bak bak kurt dediğin böyle olur.
Uh hey. Yenge, sen dolunayda da gıllanıyor mu?
<laughs> Kurt gibi karıyım he. <laughs> Her şey yapabilirim. Başını bu da dişi kurt.
Yenge, kurtlar sana karşılık mı verdi?
Ee, ee, galiba ba ilanı aşk ediyorlar.
Yenge, sen sakın bir daha uluma. Bak kurtları başımıza toplayacaksın ha.
Tamam tamam.
Kız neredesin?
E, aşkına karşılık veriyorum. Kurt da olsa aşkına karşılık almalı yani.
Kurt. Vallahi kurt.
Ne kurtu lan? Kurtlar. Vakkada vakkada çaldın ördek düdüğünü. Ördek diye gelip yiyecekler bizi şimdi.
Yedirmem. Vallahi da yedirmem. Yedirmem. Ulan hala sesleri geliyor. Ver lan o tüfeği ver. Onu bana ver. Tut şunu. Gelmeyin lan. Gelmeyin lan.
Rahatladın mı?
Sustular. Rahatladım vallahi oh.
Rahatlarsın tabii. Bütün mermiyi, fişeği, her şeyi sıktın. Hadi başımıza bir şey gelecek. Yürü eve gidelim.
Yürü lan tırsak.
Hadi hadi.
O ne lan? Ayı gibi ne o?
Ayı.
Vallahi ayı. Hakikaten ayı. Sefer ay şey Kuzey. Mermi ver.
Yok.
Fişek ver.
Yok.
Oğlum bir şey ver, el bombası, molotof, kokteyl, sapan, taş bir şey ver lan.
Bedavamış gibi sıktın ya havaya. Hiçbir şeyimiz yok.
Keşke kurt geleydi. Oh, şey, bakma, gözüne bakma. Gözüne baktığını anlarsa mahvolur, bakma. Anlarsa mahvoluruz. Bakma.
Ben bir şansımı deneyeceğim.
Şans.
Erkeksi cazibemden etkilenir belki. Belki dişidir.
Manyak mısın sen? Neymiş? Neymiş?
Erkek. Kaç.
Salak mısın? Kaç olur mu? Anında yakalar bizi. Ben hepsini izledim bunların belgesellerini. Koşanı direkt yakalıyorlar. Hars diye alıyorlar. Hars diye yutuyorlar. İki buçuk metreden anında yutar bizi. Bakın kaç.
Ne yapacağız peki?
Kandıracağız. Ölü taklidi yapacağız. Bunlar asil hayvanlardır. Ölü eti asla yemezler yani. Ben gördüm. Ölüyü görünce böyle ah, gidiyorlar. İyi hadi gel.
Dur.
Oldu.
Ya asil değilse, şerefsizin önde gideniyse? Ölünüzü dirinizi her gün birinizi deyip hars diye kafamızı koparırsa kaç.
<laughs> Kaçma lütfen. Kaçma. Gerçekten yakalar. Kuzey. Kaçma. Beni bırakma burada.
Pampa, kaçmamız lazım. En azından benim. Kendimi feda edeceğim senin için. Ben kaçtım Pampa.
Hadi Kuzey. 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 Kuzey.
Hadi gel. Bak kaçtı hadi. Hadi tut. Tut. Ulan hani kaçanı kovalıyordunuz. Nasıl ayısın sen? Hakikaten asil masil değilsin sen. Gerçekten şerefsiz oğlu şerefsizsin lan. Kaçtı işte adam, kovalasana. Hiç ölmek istemiyorum ben. Geliyor. Lan anlamıyor mu acaba kaçtı? Ayağımı ayağımı yerse saatlerce bir de izlemek zorunda kalırım. İşten daha ilahi ayağımı yeme, ayağımı yeme. Buraya ye, buraya gel, gel buraya ye, gel buraya gel, gel buraya gel. Lütfen. Burayı. Ayağımı yeme, buraya gel, boynumu ye, gel, gel. O ne lan? Yürü git lan. İşeme lan üstüme. Bırak lan ayağımı. Bırak ayağımı. İmdat!
Anam kocam! Hoş! Hoş! Taş! Taş yok mu? Kaç oradan! Kaç! Sefer! Gidiyor. Sefer!
Abi!
Sefer! Seferim! Seferim! Ay canım kocam! Canım kocam iyi misin?
Nahide öldüm mü cennette miyim?
Yok yok ölmedim, biz seni kurtardık.
Şey diyeceğim Nahide nerem yemiş bir bakayım, nerem yok.
Hayır her yeri sapasağlam, hiçbir şey yok. Tek parçasın.
Bakayım.
Bak bak bak.
Oh, oh, oh.
Ay canım kocam.
Abi?
Aman aman canım kocam ya, canım kocam. İyi misin? Bak iyi değilsin, ben seni sırtımda taşırım.
Hadi saçmalama, bir şeyim yok. Ayıyla boğuştum yani, ne olacak?
İyisin değil mi? Bu ne lan?
İyi. Ne o ya?
Altına mı işedin?
Hadi saçma sapan konuşma. Ben niye işeyeceğim? Ayı işedi korkudan.
Hmm, kesin öyledir.
Bana bak kız, ben ayıyla boğuşurken hanginiz kaçırdı ayıyı?
Yıldız.
Eğer bir daha ben bir ayıyla boğuşurken falan öyle araya girersen vallahi fena olur. Ayıp ya. Bir daha karışmayın. Arama girmeyin ben boğuşurken ayıyla falan. Ayıp ya.
Tamam tamam.
Hı, geldi.
Şş. Ne oldu Pampa? Kovalamadı senin ayı. Asil değil miymiş, şerefsiz miymiş?
Konuşma lan sahtekar korkak. Sen gittin, ben ayıyla tek başıma boğuştum orada. Yalancı korkak. Ben gidiyorum hemen. Oyalanma buralarda. Gel sen hadi. Yürü hadi.
Tamam canım.
Hey! Sen bir baksana ba.
Ne var?
Sen biraz önce abimi bırakıp kaçtın mı?
Ha kaçtım. Ne olacak?
Ee, kaçarsın tabii. Senden de bu beklenirdi. Kalıp da ayıyla dövüşecek halin yoktu herhalde. Nerede sende o yürek?
Ayı abini bırakıp beni kovalasın diye kaçtım.
Hmm, kesin öyledir.
İster inan, ister inanma. Umurumda bile değil.
Kuzey! Ne var sanki bir kere benimle adam gibi konuşsan? Ha? Bir kere de benim için uğraşsan ne olurdu?
Ben senin için çok uğraştım. Sonuç Sefer.
Ya bir insan bir insanı bu kadar mı yok sayar? Bu kadar mı görmezden gelir? Beni umursaman için daha ne yapmam lazım?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Sen benden daha inatçıymışsın. Ne olurdu eski Kuzey gibi olsan.
Hangi eski Kuzey Yıldız'cığım? Yakın geçmişteki mi yoksa uzak geçmişteki mi? Gerçi artık ikisi de imkansız. Sen bile isteye kendi ellerinle beni kaybettin, anladın mı?
Yeter ula, yeter. Ne yaptım ben sana, ne yaptım? Yalan mı söyledim? Aldattım mı? Yarısı mı bıraktım, ne yaptım?
Yıldız!
İyi ki bir laf ettim. Doğduğuma pişman ettin beni. Affedeceksin ula, affedeceksin, dur affet!
Af maf yok. Affetmiyorum.
Affedeceksin.
Affetmeyeceğim.
Edeceksin.
Etmeyeceğim ulan.
Edeceksin ula, edeceksin. Aa! Kuzey, Kuzey. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Ben şey değilim.
İyi. Kalk üstümden o zaman.
Kalkmayacağım. Sen beni affedene kadar aa böyle üzerine karabasan gibi çökeceğim. Affettin mi?
Affetmeyeceğim Yıldız.
Bir kere öpsem?
Yok.
Tamam. O zaman sen öp.
Affetmeyeceğim dedim Yıldız.
Bitti her şey. Aa bitti. Affetmeyecek beni.
Ya Yıldız abla umudunu kesme. Bak bizim babamdan hala ümidimiz var.
Mine, adam beni öpmedi diyeyim, duymuyor mu?
Vallahi Yıldız abla ben de çok şaşırdım. Resmen ayının bir kovan balı reddetmesi gibi bir şey bu.
Eh, ayı. Aa, kovanın içinde bal olduğunu anlamayacak kadar ayı.
İşler tahmin ettiğimizden de daha zor kızlar. Kuzey bir erkeğin en büyük zaafına bile yenilmedi.
Ee, ne yapacağız peki şimdi? Ya kıskandırmayı denedik olmadı. Yıldız ablanın cesur davranmasını denedik. E o da hiçbir işe yaramadı.
Ben biliyorum artık ne yapacağımızı. Ay, aşkımı kalbime gömüp hayatıma devam edeceğim.
Saçmalama Yıldız, ne gömmesi? Kuzey Yıldız aşkı ölmedi. Sadece solunum yetmezliği yaşıyor. Suni teneffüs yapacağız.
Yenge, adam beni öpmedi diyeyim, öpmedi. Suni teneffüsü reddetti diyeyim, siz de hala anlamıyorsunuz mu?
Yıldız abla bak vazgeçmek yok tamam mı? Sizin aşkınız nerelerden döndü? Şimdi mi kurtaramayacağız?
Kurtaramayacağız. Ben Kuzey'in gözlerine baktığımda bittiğimi gördüm. Gözlerinde bana bakmadığını gördüm. Artık ne yapsak da boşuna.
Bitmedi diyorum Yıldız, bitmedi. Ben bitti demeden de bitmez. O öküzü bir şekilde akıllandıracağız.
Yeter yenge, aa yeter. Sizin yüzünüzden hiç yapmayacağım şeyleri yaptım. Asla yapmam dediğim her şeyi yaptım. Yine de olmadı. Artık sizin dolduruşunuza gelmeyeceğim.
Ya Yıldız abla bak biz babamı tanıyoruz. E seni sevdiğini bildiğimizden oluyor böyle.
Sevmeyi diyeyim, aa sevmeyi. Artık bunu sizin de benim de kabul etmemiz lazım. Oy. Çeyizim gibi sakladığım yirmi yıllık aşkımı artık kaldırıp atmanın zamanı geldi.
Ne yapıyor ya bu?
Ay ne bileyim aşkını bir yerde saklıyordu herhalde. Onu çıkarıp atacak.
Pusulayı mı?
Aa! Yok canım.
Yıllanmış hiçbir şey istemiyorum artık. Yakacağım bunların hepsini yakacağım.
Ana! Yıldız etme yengem, etme. Bak gözünün nuru bunlar senin. Yapma yengem. Yılanın emeği var burada.
Hepsini yakacağım ha bunların. Hepsini yakacağım.
Yıldız.
Hepsini. Yakacağım hepsini yakıp kurtulacağım.
Kız ne bakıyorsunuz? Gelsene de delirdi bu.
Aa. Aa, bunları yatak odamız için işlemiştim. Neyi sever bilmediğinden üç çeşit işledim. Hepsini yakacağım ha. Aa, bu da Kuzey Yıldızı içindi. Salonumuzun en güzel yerine Kuzey Yıldızı'nı koyacaktık. Aa, altına da bunu serecektim.
Ya Yıldız abla hüznünü bölmek istemem de bu nasıl bir vizyonsuzluktur ya? Oldu olacak televizyonun içinde bir tane örtü yapsaydın.
Sen geç dalganı Mine. Aha, yirmi yıl boyunca her yıl bunları yıkadım, kuruttum, ütüledim, katlayıp sandığa geri koydum. Siz biliyor misiniz hiç kullanılmamış, eskitilmemiş çeyizin ne kadar acı verdiğini?
Haklısın Yıldız abla, ben sadece...
Aa, bu mendilleri de o koca burnunu silsin diye işlemiştim. Sen neden bahsediyorsun Mine?
Yıldız. Sakin ol yengem. Sakin ol. Hadi mavişim. Hadi kalk, kalk.
Bunların hepsini yakacağım yenge. Aa, yakıp kurtulacağım. Yeter artık.
Ah, ah, ah benim boncuğum. Ah.
<laughs>